Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Larin'den TikTok videoları izleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Supercell Mortis oyundan kaldırınca Dynamike'lar seviniyor. <laughs>
İnsanlar hep böyledir.
Güzel olmuş.
Kimileri yalan, kimileri yılan.
Şimdi yalan.
Çok azdır adam gibi kalan.
Oo, havalı.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Bu videoyu beğenip abone olan herkese efsane çıksın. Güzel. Abone olun arkadaşlar. Oo, iyi yapmışsınız. Güzel olmuş arkadaşlar. Oo,
Look at me, I put a face on. Wow. Look at me, I put a show on when I go.
ne oluyor ya? Brawl Stars'ın olduğunu fırlatarken alıp arkadaşlar kalkan yaptıracağım. Hemen Brawl Stars TikTok videolar YouTube'a göre yazın. Logoda Brawl Stars. Batu. Vay.
Efekt verdim kendime.
Let's go get it.
Oo.
Are you kidding me? Huh?
Aa, arkadaşlar orada
Sorry.
İngilizce ile aranız nasıl?
kaldı.
Çok iyi ama bilmiyorum konuşmasını.
Hello.
Bana küfür etme ama ha.
Yok. Ağzındaki sigara cidden yanıyor muydu? Evet, yanıyordu. Sigaradan nefret etmiyor muydun sen? Evet, ediyordum. Ya süs diye mi koydun? Sevdiklerimden nefret etmeye başlayınca nefret ettiklerimi sevmeye başladım.
Evet. Döndürdü. Şey diyor. Selim'in ultisi herkes yerli bir ediyor arkadaşlar. Aa. Minecraft Spike.
Oo.
Mezar taşı okumak unutkanlık yapar derler. Söylesene, kaç mezar taşı lazım seni unutmak için?
Yanana yandı gönül ömrüm azaldı. Bir kapı açıldı bana bir.
Oradan nasıl vurdu bu beni ya? Şansı yaver gitti. Güzel gününde. Uzaktan çok iyi bir atış yaptı. Profesyonel gibi gözüküyor. Hile! Anasını satayım, kapat. Hileyi kapat. Şeref. Ban geliyor arkadaşlar. Ban çiki çiki ban ban ban.
Yanana yandı gönül ömrüm azaldı.
Oo.
Bir kapı açıldı bana biri kapandı. Bugün
Ama hep aynı müzik arkadaşlar. Oo, herkes yok ediyor.
Kafama sıkacağım, ölmeyeceğim.
Ya sen geri zekalı mısın?
Oo.
Özel harekat gelince fistan giyer kaçar. Özel harekat gelince fistan giyer kaçar. Bordo mavi bereliler.
Oy.
Bir bakar mısın?
Çok güzel.
Sevgilin var mı?
Ayrıldık ya.
Hala seviyor musun?
Aslında ikimiz de hala çok seviyoruz.
Neden ayrıldın o zaman?
Ben onu çok seviyorum. O da çok seviyor ama başkasını.
Oo. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız lütfen beğenin ve abone olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.